Tarihte çöküş genelde kitaplarda yazdığı gibi büyük bir meydan savaşı veya ihtişamlı bir kuşatmayla gelmez. Daha sinsi, daha sessiz gelir. Bir sabah sarayın tozlu bir köşesinde ertelenmiş bir kararın üzerine yeni bir tomar kağıt konmasıyla başlar. "Bu defalık böyle kalsın" derler. Sonra hep öyle kalır. İşte o an aslında her şey değişmeye başlar. Fark edilmez çünkü gürültü yoktur. Davul zurna yoktur. Sadece bir şeylerin ağırlığı görünmez bir şekilde bir taraftan diğer tarafa kayar. Reform denilen o tuhaf, zor kelime her ertelendiğinde güç avuçların arasından kum gibi kayar. Kimse fark etmez. Ta ki bir gün gelir, taht aynı tahttır, bayrak aynı bayraktır. Ama iktidar artık başka ellerdedir. Bu sessiz kırılma anları beni her zaman büyülemiştir. O anları bulup üzerindeki tozu üflemek, altında yatan hikayeyi görmek. Eğer siz de bu görünmez geçişleri merak ediyorsanız, buyurun. Tarihin perdesini biraz aralayalım ve gerçekten ne olduğuna birlikte bakalım.